E, mesela maalesef Hatay'da sigortalılık oranı yüzde otuz dokuz. Yani yüz binanın otuz dokuzunun sigortalı olduğunu görüyoruz. Gene Doğal Afet Sigortası Kurumu'nun verilerine göre. Bu oran Gaziantep'te yüzde altmış üç, Kahramanmaraş'ta yüzde elli iki, Adıyaman'da gene maalesef yüzde kırk üç. E, bu perspektiften baktığımız zaman e, Doğal Afet Sigortaları Kurumu'nun, DASK'ın bugün hani bütçeleme olarak yaklaşık e, bu hasar sonrasında ödeyeceği miktarın yirmi milyar T L civarında olduğu öngörülüyor. E, bu durumda hasar Şubat ayında gerçekleştiği için birçoğu sigortalıların bedel artış zeyili yaptırmadıysa, yani metrekare başına bin beş yüz altı bin beş yüz sekiz T L teminat aldıysa yüz metrekarelik bir yer için e, alacağı hasar tazminat miktarı yüz elli bin civarında olacaktır. Ee, eğer o Ocak ayından sonra yapıldıysa üç yüz bin T L civarında olacaktır. Bu bedellerin artışlarını umut ediyoruz ki yükseltmişlerdir. yüz metrekarelik bir evimizin olduğunu varsayalım. Ee, Ocak ayında da poliçemizi yaptırdığımızı varsayalım. Bizim şu an e, inşaat maliyetleri itibariyle baktığımız zaman yüz metrekarelik bir inşaatı e, ar-, arsası hariç yaklaşık metrekare başına sekiz bin on iki bin T L arasında bir maliyeti var aslında reel piyasada. E, çünkü çevre düzenlemesi, apartmanın çevre duvarları vesaire ortak alanlar da baz alındığı zaman e, bir dairenin, yüz metrekarelik bir dairenin yaklaşık bir milyon T L ortalama diyelim daha doğrusu maliyet e, çıkacağı öngörülüyor. Çok lüks yaparsanız daha da fazla çıkabilir. Bu şu an ortalamadaki. Fakat az önce söylediğimiz gibi DASK metrekare başına üç bin on altı lira teminat sağlıyorsa siz üç yüz bir bin gibi bir teminat almış olacaksınız DASK poliçenizde. Deprem oldu, yapımız çöktü, evimiz çöktü. DASK'tan alacağımız üç yüz bin T L yeterli olmayacak bu durumda. bir milyon maliyet bedeli öngörüyorsak. Peki üzerindeki kısmı ne yapacağız? İşte burada ihtiyari, yani isteğe bağlı konut poliçeleri devreye giriyor. Siz DASK'tan üç yüz bin T L bina teminatı aldınız, cebinize koydunuz. Üzerine yedi yüz bin T L'lik bir bina teminatını da yaptıracağınız konut poliçesiyle alıp toplam üç yüz artı yedi yüz bir milyon teminat alacak şekilde poliçeye uçtan uca sigortalanma sürecini yapmış olabilirsiniz. Yani iki poliçeyle bir milyon teminat toplamda almış olursunuz. DASK poliçesinde biliyorsunuz sadece deprem teminatı e, bina için alınabiliyor. Eşyalar için bir teminat verilmiyor. Eşyalara teminat istiyorsanız gene bu sonradan ilave olarak yaptıracağınız konut poliçesinin içerisinde bir de eşya teminatı almamız lazım. Bugün gene enflasyonist ortamda bir ev eşyaları minimum iki yüz bin T L, beş yüz bin T L arasında değişiyor. Evin e, büyüklüğüne, kalabalıklığına vesaireye göre. Dolayısıyla e, tam korunma istiyorsa vatandaşlarımız önce DASK poliçesini yaptıracak.
Bina inşaat maliyet, maliyetine göre de üzerine bina teminatı alacağı konut poliçesini ve eşyalarını da güvence altına alacak gene bu konut poliçesiyle toplamda e, tamamında bir düzenli doğru bir koruma metodu sağlamış olacak. Hani bütçeleme itibariyle vatandaşlarımıza bilgi vermiş olalım. Yani bir milyon dört yüz bin teminat verdik, bina teminatı. Bu bina için dört yüz bin T L'de DASK e, teminat sağlıyor yüz kırk, kırk metrekarelik, yüz kırk metrekarelik bir ev için. Dolayısıyla toplamda bir milyon sekiz yüz bin gibi bir teminat aldığı e, depreme karşı bina için bir poliçe bütünü oldu. Ayrıca e, üç yüz bin T L'de e, bir eşya teminatı almış oldu. E, sigortalımız yani e, vatandaş, müşterimiz almış olduğu bu teminatlar karşılığında da senelik iki bin üç yüz elli T L gibi senelik toplamda DASK artı konut poliçesi, eşyaları, binası, hırsızlık, yangını da dahil olmak üzere bir e, miktara poliçesini satın almış oldu.